Şimdi abiye Reynmen'in şu fotoğrafını gösterdim geçiş olduğu için. Turkey, do you know? Turkey. Yes. Yes, motorcycle. Ya sabah sabah var ya, sinirle uyandım ya. Saat on bir otuz beş, on bir otuz işte uyuyorum. Kapıyı tıklıyorlar ama var ya böyle bam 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 diye. Yani böyle içeride suçlu varmış gibi. Kapı kilitli, kapıyı açmaya çalışıyor. Bak kapının şeyi böyle. Kapıyı açmaya çalışıyor böyle, zorluyor. Ne yapıyorsun diyorum, uyuyorum falan. Tıklıyor böyle kapıya. Dedim ne yapıyorsun? Çıkacak mısın bugün diyor. Çıkacağım da kardeşim böyle mi uyandırılır? Sinirliyim. Bir de açtım kapıyı, içeriye bakıyor böyle, içeride ne var, ne yaptım diye. Hop çektik. Şurada yerel halk pazar gibi bir şey vardı. Onların arasında çok fazla açmak istemedim. Garip hissediyorum çünkü herkes bana bakıyor ve böyle şey gibi bakıyorlar. Hani ilk defa görmüş gibi bakıyor. Bu benim moralimi bozuyor biraz, böyle insanların önünde şov yapıyormuş gibi. Neyse, evler bu şekilde bakın. Normal bir köy hayatı yani. Ama turuncu yani. Bu toprak bomboş bir konu yani. Ne alaka? Böyle gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz? Yürüyorum ve hiçbir şey yok bakın. Tiplere bak. Savadi. Hello. Turkey, do you know? Turkey. Yes. I'm going to Luang Prabang. Yes, motorcycle. Yes. Thank you. Öyle işte yani, sıcakkanlı insanlar ya. Seviyorum. Yaramı görüyorlar genelde, ne oldu diyorlar. Bacağımda motosiklet kazası var ya. Hop. İyileşiyor. İlk zamanlar daha kötüydü de. Şimdi araba bekliyoruz. Arabaya otostop çekeceğiz, sonra gideceğiz. Oh. Huzurluyum ya, mutluyum. Bakalım. Bir de açım. Nakitim olmadığı için kahvaltı yapmıyorum. Yapamıyorum daha doğrusu. Aşağı doğru ineceğim. Nakitim yok derken param yok değil yani. Param var ama kipim yok.
Abi otostoptan indim. Yaklaşık tahminimce yirmi otuz kilometre geldik. Abi beni bıraktı. Bir daha hatıra fotoğrafı çekindik. <laughs> Şuraya bırakırım. Şu an gidiyorum. Köyün içindeyim hala. Yaklaşık üç saatlik bir yolum kaldı. seksen kilometre kadar ama virajlı olduğu için. Kapçay. Sebaydi. Sebaydi. <laughs> Yiyeceğim sizi ya. Sebaydi. Bundan iki önce gö- gördüğünüz polis sınır noktasıydı. Laos'ta çok fazla pasaport kontrolü ve işte polis kontrol şeylerin noktalarına geliyorum. Hop. Polis kontrol noktaları çok fazla yani. Tayland'da hiç böyle bir şey yaşamadım. Hiç, yani kırk beş gün boyunca bir kez bile polis durdurmadı. Ama Laos'ta bugün üçüncü günüm. dört veya beş defa polis durdurmuştur. Arayollarda çok fazla polis var. Normal rutin bir şey aslında ama öylesine söylemek istedim. Şimdi yol böyle. Yürüyorum. Bak. Ve indim. Yaklaşık üç, üç saattir falan o kadınlarla yolculuk yapıyorum. Onlar arkadalar. İndirdiler beni. Luang Prabang'a çok yakın bir yerde indim. Yaklaşık on kilometre falan kaldı. Buradan Luang Prabang'a ulaşmam lazım. Huh, yoruldum çünkü böyle iki büklüm falan oturuyordum. Araba çok kalabalıktı ama sağ olsunlar buraya kadar getirdiler. Bunun dışında ne diyecektim? Bu kadar. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Yol böyle. Şöyle göstereyim. Güneşe tam batmaya hazır. Şimdi burası yan yol. Benim Luang Prabang'a giden ana yola çıkmam lazım ki daha rahat otostop çekeyim. Ya da belki bir servis minibüs diyeceğim de nakitim de yok. Neyse halledeceğiz. Bakalım. Şöyle sağdan devam. Şu yola baksana. Ana yola yürümek için yürüdüğüm yola bir bakın Allah için. Burası ne lan? Bildiğin sıralı guest house'a benziyor ama değil. Yola bak. Ana yola çıktım. Ana yol da yani böyle bir yer. Şimdi buradan Luang Prabang'a bir on dakika falan kaldı. Biri bizi alacak ve götürecek.
Herkese tekrardan selam. Oradan beni bir abi aldı. Getirdi. Şu an Luang Prabang'ın en ortasındayım ve kalabalık caddesinin bir arka sokağındayım. Nehir kenarındayım. Nehir böyle. Gün batımını yakaladık. Şimdi hostel bakmak için buraya oturdum. Hostel bakacağım. Hostel ayarlayıp daha sonrasında paramı exchange edeceğim. Hostele gideceğim. Duş alacağım. Sonra yemek yemem lazım. Çok açım. Çünkü sadece pirinç yedim sabahtan beri. Bu kadar. Görüşürüz. Hosteli bulunca hosteli gösteririm. Orada sohbet ederiz. Bye bye. Ve evet, hostele geldim. Hostele bakın. bir, iki, üç, iki, dört, altı, sekiz, sekiz kişilik bir oda. Tamamen karman çorman turistlerle dolu bir hostel. Buralar zaten hep böyle normal. Ah, böyle yani. Baksana. Her yer her yerde. Yapacak bir şey yok. Duş burada. Mecbur. Sadece uyumaya geleceğiz büyük ihtimal buraya. Herkese günaydın. Ben şu anda ne yapıyorum? Ben şu anda hostelden check out yaptım. Couchsurfing'den birini buldum gibi. Ondan haber bekliyorum. Saat burada şu an on iki buçuk civarı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltı yaptıktan sonra saçlarımı kestireceğim. Bir tane berber buldum. Kararsızım saçımı nasıl kestireyim diye. Biraz kısaltsam diye düşünüyorum. Sonra diyorum o uzayana kadar bir sürü bir problem falan. Onda kararsızım. Kahvaltı yaparken karar vereceğim. Şimdi merkeze doğru yürüyorum. Merkez dedim yani kalabalığın olduğu bir kısım var. on dakika oraya yürüyeceğim. Sonra bakalım ne olacak. Ve ilk defa sabah marketine geldim. Bildiğim bizim pazarlara benziyor ama pirincin kilosu on beş T L. O kadar kötü kokuyor ki şu an burası. Kokuyu tarif edemem size. Sarımsakla soğanın birleşip harmanlaşmış hali gibi düşünebilirsiniz. Bak bu abim aslında güzel şeyler satıyor ya. Kruvasan var, sarımsaklı ekmek var. Ama açık hepsi ya. Ben de o tarz bir şey istiyorum. Ekmek mekmek falan ama abla bunu buraya park etmek mantıklı mı sence? O kadar kötü kokuyor ki. Pazar da daha tam kurulmamış gibi zaten. Böyle devam edersek. Ablacığım çekiliver. Yani sucuklar, ileride başka hiçbir şey yok. Neyse. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben kahvaltı yaptım ama çekmeyi unuttum ya. Buraya fotoğrafını koyacağım. İki kruvasan, bir tarçınlı kruvasan cinnamon roll, bir tane de ananaslı gibi bir şey yedim ama ne yediğimi bilmiyorum.
İçecekle beraber elli beş altmış T L tuttu. Bence iyi Türkiye'dekine göre ama Laos'a göre ne bileyim ya. Şimdi şeye gidiyorum, tıraş olmaya. Berberin burada iyi bir puanı var. Bakalım ne olacak. Ben merak ediyorum nasıl keseceğini. Şu an uykulu olduğum için çok fazla enerjim yok. Çünkü altı saat falan uyudum. Couchsurfing'deki adam hala cevap vermedi. Ondan cevap bekliyorum. Ondan net bir cevap gelse başka Couchsurfing'lere yazacağım. Başka bir yere geçeceğim ona göre ya da hostel kiralayacağım falan, bilmiyorum ne yapacağımı. Şimdi gidiyoruz işte. Akşam da Dünya Kupası finali var. Onu seyredeceğim. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Oldukça geç yayınlanacak ama inşallah Messi abim Dünya Kupası'nı kazanır. Heyecanla bekliyorum. Hadi. Berbere geldik. Fiyatlara bakın. yüz, yüz on bin. yüz on bin yani yüz yirmi T L falan. İyi yani. Bangkok'ta üç yüz lira vermiştim. Bu, bu çocuk nasıl kesecek bilmiyorum. Abi yıkadılar ve böyle bıraktılar. Ön kameradan çekiyorum şu an. Mükemmel. Mükemmel bir hizmet. Kamera burada ya. Buraya bakınca şaşırıyorum. Şimdi adamın tıraşı bitmesini bekliyoruz. Ben adama şunu göstereceğim. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Şimdi abiye Reynmen'in şu fotoğrafını gösterdim geçiş olduğu için. Bakalım yapabilecek mi? Ben de merakla bekliyorum.
Hı.
Sabaydi.
สบายดี
<laughs> Dikkatli bir şekilde yapıyor abi. Ya gitsin abim, sıfır yapan. Şu an iyi gibi. Aa, kazıyacak şimdi daha da. Bu makine sıfır makinesi. Direkt sıfır alıyor.
Benim kafa çok pörtlek olduğu için ben geçişleri aşağıdan yaptırıyorum. Yukarıdan yaptırınca kafa böyle şişkin duruyor. O yüzden onu sevmiyorum. Şu boynumda olan şey ne bilmiyorum. Çok ağırlık yapıyor şu an şu. Yanlar bu şekilde şu an. Abim geçişleri hallediyor. İyi kesiyor bence şu an için gayet iyi. Şunları yapmak o kadar zor değil ama benim makinem yok. Benim makinem olsa ben de buna yakın bir şey, ya buna şimdi saygısızlık olmasın, bir şeyler yapardım yani. Bakalım. Önce sıfırla kazdı. Sonra ara numarayla o kabalığı aldı. Şimdi bir üst numarayla geçişi yapıyor. Bir sonrakinde de o keskinliği alacak yandaki o geçişteki. Yani umarım. Şu üst taraf zaten saç. Saçı ben sağa ve sola doğru taradığım için gözükmüyor. Onlar sadece saçın böyle keko gibi aşağı düşmesini engelliyor ve üst saçlarımın havada kalmasına yarıyor. Bilgi gibi bilgi. Saçı böyle de kullanabilirim aslında. Yani önüme atıp böyle dalgalandırabilirim ama bilmiyorum, bakacağız. Ya abim yandaki kabalığı almaya başladı. İyi gidiyor şu an bence. Benim hoşuma gidiyor yani. Şu an gittiği yol ne denir bilmiyorum. Türkiye hakkında birkaç soru sordum. Hiçbir şey bilmiyor. Sadece duymuş ama hiçbir şehri bilmiyor. İstanbul'u bilmiyor. Bizimkiler, biz yani ben de buraya gelene kadar Türkiye'yi ve şeyi biliyor sanıyordum. İnsanların bizi bildiklerini sanıyordum ama çoğunun haberi yok bizden. Yani biz öyle sanıldığı gibi süper güç falan <laughs> değiliz arkadaşlar. Abi şu an mükemmel gidiyor. Geçişler böyle. Bence aşırı iyi gözüküyor şu an geçişler. Sakalı düzeltti gördüğünüz gibi.
Uykum geldi ama. Kaç dakikadır oradayım? Bir yarım saat olmuştur. Sadece yanlara, hiç üstlere girmedi bile. Üstleri de azıcık almasını istedim. Abim geçişi böyle yaptı. Mis gibi. Mükemmel. I tell awesome in Turkish.
Mhm.
Şimdi kazıyor. Bence güzel oldu ya geçiş.
Make it take a shower for you. <laughs>
<laughs> Anlamadım ne dediğini. Böyle sahteden gülmeler falan.
So the top just a little bit.
Yes, little bit.
Mhm. Little bit just shave.
Ah, <laughs> yeah.
<laughs> What do you think about this?
Yes. It's okay, good.
Good. What did you eat this morning for your bre- breakfast?
Hmm? Breakfast, croissant, croissant,
Yeah. What? Croissant? What's that?
cro- croissant. Ah.
Oh, wow. I need to eat that <laughs> because you are handsome.
Ah. <laughs> Ah, thank you.
<laughs>
Şimdi abim sakalları düzeltti. Ya çok da bir şey yapmadı. Yanları sekiz milimetre ile aldı. Bıyık ve keçi sakalın olduğu yeri on milimle aldı. Şimdi kaşları alacak jiletle. <sighs> Ya bakalım ne olacak demek istemiyorum. Ağzıma çok dolandı. Merakla sonucu bekliyorum. Abim kaşları düzeltiyor. Umarım aşırı inceltmez. Güvendik, verdik eline kaşları. Bakayım. Bakıyoruz. Okey ya. Çok bir şey değişmedi. Şöyle. Açı da açı.
Oğlum çok iyi hissediyorum şu an kendimi. Tıraş şekli bu. Şöyle. Şöyle. Instagram'ımı istedi. Instagram'ı verince beni ünlü sandılar. yüz bin takipçim var diye. Allah'ım, berberdeki herkese fotoğraf çekindim. Şuraya sağa sola bir yere bırakırım. Eğer onlar da paylaşırsa şey yaparım. Saç sakal yüz altmış beş yüz seksen T L'ye tıraş oldum. İstanbul'dayken iki yüz elli liraya tıraş oluyordum zaten. Gayet iyi kestiğini düşünüyorum. Mutluyum. Biraz sprey falan sıktı. Benim kendi tarzım değil bu. Ama memnunum yani. Şu an için her şey güzel. Bu da bizim çete. Şimdi ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hostele doğru gidiyorum. Orada biraz takılırım. Couchsurfing bulursam Couchsurfing'e kayacağım. Sonrasını bilmiyorum. Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Ben Couchsurfing evine geldim. Şu anda Couchsurfing evindeyim. Dün gece geldim aslında. Burası Paye'nin evinin bahçesi ve Paye'nin evi ve motoru. Çamaşırlarımı yıkadım. Burada böyle bir kültür var. Normal bizim gibi böyle asmıyorlar, bildiğin böyle kurutuyorlar. Bence, yani bilmiyorum, tamamen mantıksal olarak düşünüyorum. Ütülü durmasını sağlıyor bence böyle. Bilmiyorum, çırpsam daha iyi olurdu gerçi ama hemen kim uğraşacak onunla. Bu şekilde çamaşırlarımı dizdim. Size de evi göstereyim. Terliklerim. Evde normalde üç kişi, benden başka üç kişi ve ev sahibi kalıyordu. Yani beş kişiydik. Dün gece o gitti. Şurası Paye'nin odası. Bu diğer misafir. Hop. Yes. Burası Paye'nin odası. Burası diğer misafir. Bura ayrı bir oda. Ben dün gece burada yattım. Yer olmadığı için. Bura mutfak. Şurası da tuvalet. Tuvalet, banyo artık. Hop. Yani yemek yiyoruz, içiyoruz. Meyve var, mango var. Gel keyfim gel. Her şey çok iyi. Burada birkaç gün dinleneceğim ve işlerimi halledeceğim. Daha sonrasını bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Hadi bakalım.